Kahramanmaraş'ta bir kısmı meydana gelen depremler sonrası yıkılan istinat duvarı tehlike oluşturuyor. on iki Şubat ilçesi Yörük Selim mahallesindeki sokak tehlike oluşturuyor. altı Şubat depremlerinde bir bölümü yıkılan istinat duvarının bir bölümü ise yağmur ve sel sularına maruz kalarak zarar gördü. Sokaktan geçen yol çöktü, evlerde çökme tehlikesi altına aldı. Tehlike oluşturan yolun yapılmasını isteyen mahalle sakinleri çalışma başlatılmasını istedi.
Bu yol depremde duvar yıkıldı. Duvardan sonra sel geldi, yağmur geldi. Olduğu gibi çöktü. Biz evde yatmadık. Yat, yat, sokakların içinde yatıyorum burada. on sefer geldiler buraya. on seferinde de aha geliyor, aha gidiyor, aha geliyor, aha gidiyor. Yazık, günah.
Kaç oldu buraya yani gelip gidiyorlar, bakıyorlar. Evimiz her an, her an için yani gidebilir şuradan. Uçacak. Biz evde bile oturamayık.
Korkuyuk yavrum, nasıl korkmayık? Depremden ölmedik herhalde, bur- buraya yıkılınca ölecek.